Polis yok, polis yok, gel gel. Polis yok.
Don't know what you take me for. I really don't play that shit. I ain't got to get you hit. I get out myself and swear that shit.
Kim lan onlar? Ne, söyle bakayım onların yerini bana.
Abi 1 milyon verirsen söylerim.
Nerede takılıyor? Ne 1 milyon oğlum? Neden bahsediyorsun?
Abi 1 milyona söylerim.
Nasıl 1 milyona söylerim?
1 milyon abi. Ben öyle bedavaya çalışmam abi.
Nasıl söylerim lan 1 milyona? Nasıl bedava çalışmam? Ha, siz bankayı soyun.
1 milyon ver söylerim.
Amına koduklarım olun. Sikerim belanızı ha.
Abi 1 milyon verirsen söylerim abi.
Akıllı olun lan. Ne 1 milyon oğlum? Neden bahsediyorsun? Söyle diyorum sana. Sana söyle diyorum.
Tamam abi söylüyorum abi.
Söyle neredeler?
Söylüyorum abi.
Söyle.
Sahile doğru kaçtı abi. Gel orada bir mağarada saklanıyorlar. Gel.
Tamam yürü lan. Yürü Allahsız yürü. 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 Yürü.
Abi ya abi gitme ya.
Göstereceksin onların yerini bana. Onların yerini göstereceksin oğlum. Nasıl itme lan?
Mesela abi.
Nasıl itme? Yürü. Yürü lan.
Abi abi.
Eyvah adam geliyor. Nerede bu adi herifler? Amına koduklarım ya. O ibneye soracağım o zaman. Onların hepsi görecek lan. Bittiler oğlum, onların hepsi bitti. Kanka. Nerede lan bu mağara? Ha?
Abi parayla gör.
Ne parası lan hala, ne parası amına koyayım?
Rüşvet vermem abi.
Öleceksin gideceksin lan. Yürü mağarayı gösterecek.
1 milyon.
Yürü lan yürü.
Yapma abi.
Yürü.
Abi ayağım.
Yürü.
Abi zaten ayağım kırık ya.
Yürü lan.
Abi.
Nerede lan bunlar?
Bak abi. Şurada bir beyaz kapı var ya abi.
Evet.
Görüyor musun? Hemen onun yanındaki duvarın arkasında.
Yürü.
Abi. Abi bıraksaydın ya. Abi bağlama abi ya.
Vay pisler. Buradasınız ha? Çıkın lan. Abi dur ya, abi dur, abi dur.
Lan abi.
Çık lan, çık çık. Abi dur ya.
Alright, let's go.
Hanginiz lan? Hanginiz lan?
To the official Shade 45 Anger Management 3 exclusive mixtape brought to you by none other than the motherfucking notorious, infamous DJ Sparks.
Once again, it's the kid, yeah, eat a dick up, pick up the nuts, boy, lick up till you hiccup, sick motherfucker, yeah, same sick mother gets the stick up, his middle finger and go, chicka, chicka, chicka.
Gelin lan buraya. Paraları verin lan.
Abi yok paraları ben.
Paraları verin lan.
Abi yok artık ya.
Abi yok paraları
Paraları verin.
Yok abi.
Yok abi.
Ver lan şunu.
Abi al al. Al abi al al.
Ver lan şunu. Adi herifler. Vay piç kurusu. Vay it. Kaçmış ibne herif.